Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün size iki video izleteceğim. Biraz hırsızlar rejiminden söz edeceğim. Ondan sonra da bir cezaevi mektubu okuyacağım. Cezaevi mektubunu sona sakladım. Çünkü cezaevi mektubu daha önceki anlatacağım ve yayınlayacağım, yayınlayacağım videoları adeta teyit ediyor. Haklısınız arkadaşlar diyor. Ülke soyuluyor diyor. Evet. Şimdi o halde gelin önce kaçak gazeteci denilen, benim ise onları sürgündeki gazeteciler olarak tanımladığım Can Dündar'ın videosunu birlikte izleyelim. Can Dündar'ın haklı olduğunu artık nereden biliyoruz? Sedat Peker'in yaptığı açıklamalardan ve olaya bizzat, olaylara yahut da bizzat karışanlardan öğreniyoruz ki Can Dündar gerçekten gazetecilik yapmış. Evet, umarız bir gün ülkesine döner, ailesine kavuşur. Evet, buyurunuz. Önce izleyelim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın C N N'de canlı yayındayken Hande Fırat'ı aradığını öğrenince herhalde Ukrayna'nın Türk silah tüccarlarınca dolandırılması konusunu netleştirmek için aramıştır diye düşündüm. Biliyorsunuz dört milyon dolarlık bu tezgah için Ukrayna Büyükelçiliği'nin Nisan ayında Türkiye Dışişleri'ne nota verdiği ortaya çıktı. T yirmi dördün haberine göre Mart ayında Ukrayna İçişleri Bakanlığı Hande Fırat'ın eşi Murat Özvardar'la temasa geçip kask ve zırh almak istediğini bildirmiş. Özvardar da onları Aka Arms adlı şirketin sahibi Koray Altınel'le tanıştırmıştı. Bu alımın normalde devletten devlete olması gerektiği halde satıcılar sürecin devletin bilgisi dahilinde olduğunu söylemiş. Yani meraklanmayın, yukarıdakiler biliyor demek istemişlerdi. Bunun üzerine Ukrayna hükümeti de güvenmiş, vaat edilen dört bin ya da beş bin kask ve çelik yelek için peşin ödeme yapmıştı. Anlaşmaya göre kask ve zırhlar Polonya'ya gönderilecek, Ukrayna ordusu da ürünleri oradan alacaktı. Ancak ne vaat edilen mallar yollandı, ne parayı alan ikili ısrarla arayan Ukraynalıların telefonlarına çıktı. Kiev'deki yetkililer de mecburen Türkiye'de polise ve savcılığa başvurdular. Dışişlerine de yazıp mağduriyetlerinin giderilmesini istediler.
Haberi yapan Asuman Aranca'ya konuşan Koray Altınel, biz siparişleri verdik. Malların bir kısmı organize sanayide depoda, bir kısmı da gümrükte dedi. Hande Fırat'ın eşi Murat Özvardar ise ben sadece zor durumdaki bir ülkeye yardım etmeye çalıştım, talebi arkadaşlarıma ilettim dedi. Bu iki isim de dolandırıcılık soruşturmasında gözaltına alınıp sonra serbest bırakıldılar biliyorsunuz. Ukrayna hükümeti hala bir cevap bekliyor. Ya mallarımızı verin ya da paramızı iade edin diyorlar. Savaşın ortasında Ukrayna'nın Türk iş adamlarınca dolandırılması konusunda Türk hükümetinin ne cevap verdiğini henüz bilmiyoruz. Tek bildiğimiz bu türden her katakullide olduğu gibi Koray Altınel'in de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla yıllara dayanan dostluğunu belgeleyen fotoğrafların olduğu. Erdoğan mı? Bu skandalda dahli var mı belli değil. Zaten Hande'yi aradığında yayında olduğunu da bilmiyormuş. Bayramını kutlamak için aramış.
Ya Hande Fırat, Hande Fırat'ın eşi ve Hande Fırat'ın on beş Temmuz gecesi büründüğü konum. O kadar yandaş televizyon varken nedense Cumhurbaşkanı onların hiçbirisine katılmadı. Hande Fırat'ın sunduğu hem de Abdülkadir Selvi ile birlikte sunduğu programa katıldı. Abdülkadir Selvi'yi değil, Hande Fırat aradı. Efendim çok mu önemli? Önemli olup olmadığını bizim şu anda söylememiz çok da önemli değil. Ama gelecek yıllarda ne kadar önemli olduğunu, niçin önemli olduğunu hep birlikte göreceğiz. Ve buyurunuz efendim Hande Fırat'ın eşinin yaptıklarını. On binlerce masum insan cezaevinde sürünürken ülkede çok ünlü kişi olarak tanıdıklarımız, siyasi iktidar üzerinde çok etkinliği olan gazeteciler ve birinci derecedeki akrabaları, eş yani, nasıl işlere karışıyorlar ve bu işlere karışanlar savaş halindeki Ukrayna'nın parasını alıp ihtiyaçlarını göndermeyen kişinin ülkenin İçişleri Bakanı ile olan yakınlığı. Ben başka yorum yapmıyorum. Başka yorum yapmıyorum. Şimdi geçiyorum takdirle izlediğim, severek izlediğim sevgili Evren Zelyut ve Remzi Özdemir'in Programlarında yapılan konuşmaya ama Evren'in konuşmasına. Buyurun bir de Evren'in konuşmasını birlikte dinleyelim. Lütfen efendim, buyurun.
Şimdi birinci konu şu Remzi abi. Tam bir rezalet. Tam bir rezalet. Ve tam bir rezalet. Neden rezalet abi? Deutsche Bank'tan BOTAŞ'a eğlence alımları için dokuz yüz yirmi beş milyon euroluk kredi e, çekilmiş abi. Ve Deutsche Bank'tan yapılan açıklamada üç yıl vadeli Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın garantisinde bir ödemeymiş. E, BOTAŞ'ın Amerika, Singapur, Fransa, Almanya vesaire ülkelerden sözleşmeli L N G alımlarını sipariş edecekmiş. Şimdi bunu Türkiye'de ajanstan ilk ben gördüm Bloomberg'den. Ondan sonra da tweet attım. Ben tweet attım. Tweette de aynen şunu söyledim. Dedim ki abi bir saniye o tweet'i de açacağım. Çünkü bayağı retweet edildi abi o tweet. Ne dedim? Şunu söyledim. Rezalete bak. Koskoca Türkiye doğalgaz alabilmek için Deutsche Bank'tan dokuz yüz yirmi beş milyon euro borç aldı. sekiz milyon tane Arap'ı besleyeceğim diye en az yüz, yüz milyar dolar yedirdiniz. Evet, yüz milyar dolar. O uğruna düşürdüğünüz faizle bir o kadar daha rezervi bitirdiniz. yüz yirmi sekiz milyar doları kastediyorum. Sonuç ne? Sonuçta borçla devlet çarkını çevirmeye devam. Şimdi ben bu tweet'i attım, altına troller yazmış. İşte kaynak göster, kaynak göster. Kaynak bir geldi, bunlara kapak oldu tabii. Ve bir de bazı terbiyesizler, utanmazlar, arlanmazlar da ne diyor biliyor musun Remzi abi? Ya devlettir bu ya, borç alır, borç verir. <laughs> Borç alır, borç verir diyor. Ya senin devletin ne zaman borç verdi? Hep borç alıyor. Batırdınız, koydunuz ulan bütün hazineyi. Yani kusura bakmayın üslubumdan dolayı ama yani burada yüz milyar dolar Araplara gitti diyoruz. Nereden? Ben kaynaksız konuşmam kardeşim. Ümit Özdağ hocayla geçen yıl iki bin yirmi yazındaydı. Ya iki bin yirmi bir yaz ya iki bin yirmi yazında konuşuyorduk. Beni aradı. Yazlıktaydım. Dedi ki Evren dedi, senin dedi söylediğin altmış milyar dolarlık dedi Araplara yapılan harcama gerçek bir rakam değil. Gerçek rakam yüz milyar dolar. O yüz milyar doların içinde ordunun Suriye'de yaptığı harcamalar, oradaki yıkılan yerlerin tekrar yapılması, altyapı hizmetleri, güvenlik hizmetleri, sağlık hizmetleri, buranın iaşesi ve bütün bu göçmenlerin şimdiye kadar iki bin yirmi iki Haziran'ına kadar olan Türkiye'ye faturası yüz milyar dolardan fazla dedi. Kim dedi bunu? Ümit Özdağ dedi. Akabinde de beni Zafer Partisi'ne çağırdı. Gitmedim. Hocam bana orada küstü. Buradan da özür diliyorum kendisinden ama Yani o iş ayrı, bu iş ayrı. Ha, bunun kaynağı da Ümit Özdağ'dır. Yani ve bir hocamız bunu yanlış hatırlamıyorsam Selçuk Üniversitesi'nden de kalem kalem hesaplamış abi. Kalem kalem hesaplamış. O yüzden böyle zart zurt yazıp benim sinirimi bozmayın kardeşim. yüz yirmi sekiz milyar dolar rezervimiz gitti bitti. yüz milyar dolar bu Araplara gitti. Burada ben milliyetçilik, faşistlik de yapmıyorum. Ben rızkımın peşindeyim. Yani burada BOTAŞ'a dokuz yüz yetmiş beş milyon euro borç alıyor koskoca ülke. Ondan sonra da yaz bitecek, kış gelecek, bu doğalgaz fiyatları yukarı gidecek. Ne olacak bu iş? Rezerv boş, kazanın dibini sıyırmışlar. E buna isyan etmeyeceğim de neye isyan edeceğim ben?
Şimdi de bir kelime. Kleptokrasi. Kleptokrasi. Ya kleptokrasi ne demek? Türkçesini söyleyeyim ya. Hırsızlar rejimi demek. Yani bir ülkeyi bir ailenin ya da bir siyasi grubun ya da bir dini grubun ele geçirmesi. Neyle? Sandıktan çıkarak. Yani demokrasiyi araç olarak kullanarak sandıktan çıkması, demokrasi sayesinde devleti, haliyle devletin, haliyle milletin, çünkü devletin sahibi millettir, milletin kaynaklarını ele geçirişi ve soyması demektir. Yani hırsızlık rejimidir. Hırsızlık rejimi uygulanan ülkelerde az gelişmiş ülkelerdir. Bunu otuz yıldır anlatıyorum. otuz yıldır anlatsam ne olacak canım? Ben anlatıyorum, ben dinliyorum. Ya da sizler dinliyorsunuz ama hiçbirimizin elinden bir şey gelmez. Bu hırsızlık rejimlerinde devleti, milleti daha doğrusu soyanlar elde ettikleri parayı ülkede de tutmazlar. Yani yatırımlarını o ülke içinde de yapmazlar. Ne yaparlar? Herhangi bir olay olabilir diye, nitekim işte görüyorsunuz Sri Lanka'da oldu. Pek çok ülkede oldu. Somali'de oldu, Malezya'da oldu, Endonezya'da oldu. Oluyor. Hep, bütün hepsine dikkat edin. Az gelişmiş ülkeler. O az gelişmiş ülkeleri soyan kleptok-, kleptokratlar, yani hırsızlar, çaldıkları parayı ülkelerinde bırakmayıp ellere düştüklerinde, iktidardan düştüklerinde ya da iktidardan düşürüldüklerinde devlet geri almasın diye yurt dışına kaçırırlar. Kendi ülkelerinin dışına kaçırırlar. Ülkelerinin dışındaki bankalarda tutarlar. Ve o bankalar, yani soydukları ülkenin, garip ülkenin paraları, kaynakları başka ülkelere o bankalar tarafından ucuz, düşük faizli kredi olarak kullandırılır. Bu bir rezalettir canlarım. Evet, şimdi geleyim cezaevi mektubuna. Bu mektup çok önemli canlarım.
Buyurunuz, lütfen dikkatle dinleyiniz. Seçimden sonra A K P diye bir parti kalmayabilir. Yüksek olasılıkla kalmayacak da. Fazla iddialı mı geldi? Haklısınız. Bunca yolsuzluğa, yoksulluğa ve zulme rağmen halen anketlerde yüzde otuzlarda görünen bir parti. Ne olacak da seçimden sonra dağılacak? Nasıl olacak da dükkan kapanacak? Anlatmaya çalışayım. Hırsız olmayanlar partiyi terk ettiler ara başlık. A K P artık bir dava partisi değildir. Davaya inananlar gemiyi çoktan terk ettiler. Geri kalanlar herhangi bir dava inancı ya da ideolojisi olmayanlardır. A K P'yi ayakta tutan o dava sahibi insanlardı. Kadınlar başta olmak üzere üç yüz altmış beş gün ev ev, köy köy dolaşıp halkı örgütleyen, halkla ilgilenip sorunlarına çözüm üretmeye çalışan ve davayı anlatan kadrolar yok artık. Çünkü sözünü ettiğim bu kadrolar hırsız değiller. Eski genel başkanlarından bakanlarına, il ve ilçe başkanlarından her kademedeki yöneticilerine ve mahalle örgütlerine kadar hırsızlığa bulaşmayanlar daha fazla dayanamadılar ve A K P'yi terk ettiler. Menfaati olmayan A K P yöneticisi kalmadı ara başlık. A K P'de kalanların da sokakları, evleri dolaşacak ne inançları, ne bilinçleri, ne güçleri, ne de yüzleri var. Dolayısıyla A K P'nin sokakla, evle bağı koptu. Mitinglere bile valilik genelgesi zoruyla insan getirmeye çalışıyorlar. Bugün herhangi bir A K P teşkilatında bir kişisel çıkarı, kazancı, menfaati olmadan görev yapan tek bir kişi bulamazsınız. Öyle ki muhtemelen bu sabah herhangi bir yerdeki bir A K P binasına giden bir A K P yöneticinin, yöneticisinin kafasında acaba bugün partim için ne yapabilirim sorusu yerine acaba bugün hangi ihaleden ne kadar pay kapabilirim sorusu vardır. A K P büyük bir rant dağıtım merkezidir başlığı ara başlık. Şu anda A K P büyük bir rant dağıtım merkezinden başka şey değildir. Devasa ihalelerden küçük bir ilçedeki hastane temizlik ihalesine, milyar dolarlık marinalardan mahalledeki büfeye, torpille işe alımlardan özel ruhsatlı nargile kafelere kadar her yerde her gün rant dağıtılıyor. Bunun yanında sosyal yardımlar adı altında en yoksulları kendine bağımlı hale getiriyor. Bakanlarından müsteşarlarına, genel müdürlerinden il müdürlerine, medyadaki majestelerinin gazetecisi şaklabanlardan hakim ve savcılarına, müteahhitlerinden ihracatçılarına, yandaş sendikalarından tarikatlarına, vakıflarından belediyelerine kadar hepsi bu rant çarkının parçasıdır artık.
Şüphesiz tek tek istisnalar vardır ama bildiğiniz gibi istisnalar kaideyi bozmaz. Üniversiteler, televizyonlar, mahkemeler, troller, mafyatik çeteler, hırsızlık düzeninin sürmesi için çakma ideolojiler, baskılar ve tehditler üretip düzeni korumaya çalışırlar. Yandaş tarikatlar, zübbeli hocalar ise hırsızlığın üstünü dinle, kitapla, inşallahla, maşallahla örtmeye çalışırlar. Çünkü A K P düzeninde tüm ahlaki değerler çöktü. A K P düzeninde devlet malı deniz, yemeyen domuzdur. Ara başlık hepsi kaçacak. Şimdi bu belirleme ışığında A K P'lilerin seçime bir ay kala nasıl bir ruh halinde olacaklarını düşünelim. Tüm veriler A K P'nin meclisi de Cumhurbaşkanlığını da kaybedeceğini net olarak gösteriyor olsun. Sizce ranta, çıkara, menfaate, yolsuzluğa veya hırsızlığa dayanarak bir partide kalanlar bunların artık kaybedebileceğini anladıklarında orada dururlar mı? Ayrıca siz hırsız olsanız polis geldiğinde kaçmaz mısınız? Hırsız olmayın tabii. Sadece empati yapın lütfen. Emin olun hepsi kaçacak, geriye saf ve temiz duygularla halen A K P'ye oy vermeyi düşünen küçük bir kitle kalacak. Peki ama nereye kaçacaklar? Ara başlık. Ama dikkat, bunlar yurt dışına falan kaçmayacaklar. İktidarın yeni partilerine kaçacaklar. Şanslarını bir de yeni iktidarla deneyecekler. Ve emin olun Türkiye toplumunun çoğunluğu tercihini ahlaki olandan, dürüst ve adil olandan yana yapacak. Hiçbir parti veya aday hırsızlardan oluşan yüzde elli artı biri bulamaz. Seçim sonuçlarını alın terleriyle çalışıp helal lokma yiyenler, ezilenler, mazlumlar belirleyecek. Sonuçta A K P değil, hırsızlar kaybedecek. Bu dediğime şaşırmayın. Hırsızlar kaybedip kaçınca A K P de kapanmış oluyor zaten. Geriye pek fazla da kimse kalmıyor çünkü. Selahattin Demirtaş, Edirne Cezaevi. Bu mektubun Demirtaş'tan olduğunu bilmeyenler çok büyük ihtimalle A K P'den kopan bir başka dürüst insanın, bir başka temiz ahlaklı insanın yazdığını düşünmüştür ama değil. Cezaevinde yatan Selahattin Demirtaş yazdı bu mektubu. Canlarım, başka hiçbir şey söylemiyorum. Ha bu arada Nurettin Canikli <laughs> diye bir isim var. Ve bakanlık yaptı. Milli Savunma Bakanlığı yaptı. Başka da Başbakan Yardımcılığı yaptı. Evet. Nurettin Canikli ile ilgili iddiaları ve verdiği cevabı da Halk T V'de Şirin Payzın'la Emin Çapa'nın programının arşivinden izleyin. Bol bol gülün. Suçlamalar ne? Canikli'nin danışmanı hanımefendinin verdiği cevaplar ne? Hiç birbiriyle alakaları bile yok. <laughs> <laughs> Bugün hava güzel mi diye soruyor. Diyelim ki gazeteci Metin Cihan, Nurettin Canikli'nin danışmanı havadan da bahsetmiyor. Mars'a giden yollardan, Venüs'te yapılacak olan havaalanlarından falan söz ediyor. Bu kadar absürt yani. Canlarım, enseyi karartmayın be. Sakın enseyi karartmayın. Bütün bunların konuşulabildiği bir ülke var. Her şeye rağmen. Her şeye rağmen böyle bir ülke var ve bu ülkede bunların konuşulmasını, yayınlanmasını şimdilik engelleyemiyorlar. Neden? Bütün dünyaya rezil olacakları için. Enseyi karartmayın. Çok güzel günler göreceğiz. Ülkemiz tertemiz insanların yönettiği bir ülke haline gelecek. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Çünkü sizler hemen hepiniz varlıklı olabilirsiniz pek çoğunuz. Pek çoğunuz, daha çoğunuz yoksulsunuz ama varlıklı ya da yoksul hepiniz eziliyorsunuz. Sizi eziyorlar, ötekileştiriyorlar, mağdur ediyorlar. Bütün bu mağduriyetler kesinlikle en geç bir yıl içinde sona erecek. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.